On yıllar boyunca kayıp Zanetti treni, loş meyhanelerde ve dumanlı tren istasyonlarında anlatılan bir hikayeye dönüştü. Bazıları bunun lanetli bir kargo olduğunu iddia etti. Yasak teknoloji taşıyan bir savaş deneyi. Diğerleri ise yolcuların, tanık istemeyen bir hükümet tarafından yok edilen siyasi hedefler olduğunu söyledi. Ancak en tüyler ürpertici hikayeler, kapalı tünele en yakın yaşayanlardan geldi. 1930'larda çiftçiler, geceleri demir duvarların arkasına hapsolmuş boğuk, metalik çığlıklar duyduklarını anlatırlardı. Çobanlar, sürülerinin eski demiryolu hattının yakınında otlamayı reddettiğine yemin ederdi. Toprağın, kışın bile her zaman sıcak olduğunu söylerlerdi. Ve bazen, gece yarısından hemen önce, toprak sanki çok derinlerden ağır bir şey geçiyormuş gibi hafifçe titrerdi. 1955'te amatör bir keşif ekibi, kapalı girişe rüşvet vererek girdi. Buldukları şey tuhaftı. Tuğlalar içten dışa doğru çatlamıştı ve çelik tekerlekler tarafından çizilmiş gibi belli belirsiz çizgiler taşta iz bırakıyordu.